Merhaba arkadaşlar, ben Tudu. Nasılsınız? Bugün yapacağımız çalışmalar konuşmalarımızla ilgili bazı egzersizler olacak. Mesela önce ç harfiyle başlıyoruz. Ç, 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 çanta olabilir. Ya da ç harfinin içerisinde geçen kelimeler. Serçe, salça, çim. Bu tekerlemelere başlamadan önce şöyle bir dudak kası dediğimiz dudaklarımızı çalıştıracağız. Bunun için şöyle yapalım. Bu çok eğlenceli. Evet öyle. Bir daha. Çok güzel. Şimdi bunları tekrarlayalım. Mam mam mam. Mim mim mim. Mom mom mom. Mum mum mum. Şimdi ç harfiyle ilgili olacağı için çalışmamız bir de ç harfleriyle çalışalım. Ç, ç, ç. Ça, ça, ça. Ç, ç, ç. Çi, çi, çi. Çok güzel. Hazırız. Şimdi başlayalım bakalım tekerlemelerimize. Hop hop. Altın top. Bundan başka oyun yok. Çek çek çanta, yemekte salça, ağaçta serçe, çiçekli bahçe, çay bahçesi çimlerde. Şimdi beraber yapalım yavaş yavaş. Çek çek çanta, yemekte salça, ağaçta serçe, çiçekli bahçe, çay bahçesi çimlerde. Alıştınız bence. Şimdi tekrar yapalım. 1, 2, 3. Çek çek çanta, yemekte salça, ağaçta serçe, çiçekli bahçe, çay bahçesi çimlerde.
Harikasın. Bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Ne yapıyorduk? Unutmayalım değil mi? Kalbimi yaptım, içinden baktım. Kalbimi yolladım, sonra yakaladım. Haydi hoşça kalın, haydi hoşça kalın, haydi hoşça kalın, hoşça kal. Hoşça kalın'da da ç harfi varmış.